Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncularından birbirinden güzel fotoğraflar gelmeye devam ediyor. İşte sizler için Sen Çal Kapımı oyuncularının birbirinden güzel görüntülerini sunuyoruz. Herkes 27. bölümün ikinci fragmanını büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. Bakalım bu akşam fragman gelecek mi? Tabii ki her zaman olduğu gibi fragman gelir gelmez anında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.